Öyle salıyor. Şey yapsanıza. İki.
Lan. Araba yokmuş lan. Yok lan araba yok diye fren köklen. Ayağımı koyamadım lan. Attı mı?
Bas bas bas.
Koysam gelir lan tamam. Oğuz da gelmez de.
Yok.
Oğuz da gelmez de. Şuraya koysam gelir.
Attı. Gir atacağım.
Attı mı?
Ha.
Abi bak ya. Bırak gel gel.
Şuradan çek.
Yok.
Bas bas.
Çek.
Attın. Attın.
Çek çek çek.
Hadi. Helal lan. Vay.
Bekle Ömer Ömer gel. Sıra sende.
Oy eyvah.
Çocuk. Ömer.
Bas.
Atmaz.
Bas. Ömer.
Çek lan.
Kanka.
Video var mı? Atar inşallah düşmesin de.
Oha. Solaya kayıyor.
One hand değil de no hand diyemedi kanka.
Aykut.
Efendim.
Önden gireyim mi?
Bastım bile.
Bastım girdim.
Ananı aa. Lastik yol tutmuyor ki.
Tamam.
Basmam lazım ki hep atmak istiyorsun.
Oğlum ben pedallayacağım ve yamuluyorum ya.
Sus.
Gel gel.
La Ayhan'mış bu ya. Aa keyifli.
Olmaz ya bize.
Gözükmedi bu arada hiçbir şey.
Çak artık, kameram doldu. Önden ya git hadi.
Ya dur bir ya.
Lan ben ne yaptım? Oğlum ben... Oğlum. Hızım yetmiyor. Şu an az hadi bismillahirrahmanirrahim.
Siz oradan mı giriyorsunuz?
Aa! <laughs> Lan rampa <laughs> bana tattım yanlışlıkla. <laughs> Geldim. Ananı. Aa! Oğlum bana gelmiyor lan bu.
Net yaptı.
Tamam tamam.
Adam gene saplandı toprağa.
Oğlum saplan, saplanma sesini duydum.
Az önce arkaya mı
Kanka bu ne? <laughs>
Toprağa değişti.
İyi bari bisiklet en azından döndü yani. <laughs>
Az önce arka arkaya mı girdiler?
O ayakkabı.
Gel.
Pardon hanımefendi, müsait misiniz?
Gel.
Niye o kadar ileri gidiyorsunuz ya? Çok hızlı.
Kanka şuraya bir uçayım diye bir
Hadi hadi.
Çok hızlı ya.
Yaptı.
Ya
Asaf ya.
İyi misin?
Ya.
attı ama yani.
İyiyim. İyi misin?
Asaf.
Kardeş şimdi bisikleti alma orada.
Bisiklet amına k***yim Asaf.
Aa.
Ciddi misin?
Asaf dedim ben sana alayım diye.
Ya Asaf kim ya?
Abi bir uyardı kanka.
Ben dedim Asaf sana bisikleti buradan alayım diye.
Ben onu hallederim.
Evet beyler. Başar'ın commercial deniyoruz. iki yüz yirmi iki yüz yirmi esniyor. Ben bana mani atmam kanka. Para girmesin, deneyeceğiz sadece. Oğlum çok efsane bir şey lan bu.
Yok lan atmam oğlum. Ananı ah. <laughs> Oğlum bana atmaya korkuyorum düşerim diye. Şu bisiklet var ya. Kanka bana atmaya korkuyorum. Çok güzel esniyor da. Bir şeye çizsem fena girecek bana, ondan korkuyorum. Lastik kayıyor ya. Ananı. Oğlum.
Helal.
Oh. Oğlum bununla bir şey diyeyim mi Emre? Mesela öndeyim ben.
Tesisat yaptı aynen.
Çak artık. Ya gir hadi önden. Oğlum ben ne yamuluyorum bununla ya? Ananı aa, aa. Tamam sorun yok. Ananı lastik. Yanlıyorlar genellikle.
Aa aa aa. Ya oğlum senin hiç şeyler olmadı, dur. Şunu şöyle kavrayayım bari de. Allah'ım drop sandım.